Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi'nde koronavirüs tedavisi gören hastalarla görüştü. Video konferans yöntemiyle tek tek hal hatır sordu, sohbet etti.
Rabbim inşallah buralardan bir an önce çıkıp bayramı bayram gibi kutlamayı da bizlere nasip etsin.
Amin. Amin.
Neslihan Hanım, nasıl, memnun musunuz?
Çok memnunum. Her şey çok güzel Sayın Cumhurbaşkanım. Her şey iyi ve güzel.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde tedavi gören hastalarla video konferans yoluyla görüştü.
Evet Selim Bey, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Nasıl gelişmeler?
İlk yaptığımda biraz sıkıntılarım vardı ama bir hafta kadar bir yoğun bakım yaptım. Şükür Allah'a şu an çok iyi.
Elhamdülillah.
Hal hatır sordu, sohbet etti.
Muharrem Bey nasılsınız?
İyiyim Sayın Reis Cumhurbaşkanım.
Geçmiş olsun. Rabbim şifalar versin inşallah.
Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanım.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Kendimi şu an çok iyi hissediyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. İnşallah bu belayı da şöyle yavaş yavaş atlatıyoruz.
Amin inşallah.
Güzel günler yakın. Şu koronavirüs salgınının olduğu bu dönemde elhamdülillah en büyük, en büyük gayreti, en büyük mücadeleyi sağlıkçılarımız verdiler.